Merhaba No Game takipçileri, ben İsmail. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte önemli bir duyuru konuşacağız arkadaşlar. Ee, yani gerçekten halsizim arkadaşlar, çok kötüyüm. Güneş çok fazla, yani İstanbul'da gerçekten çok sıcak. Ee, böyle böyle şeyler gençler, ben hemen konuya girmek istiyorum, hem de hastayım. Beyler, benim G M G İsmail diye bir kanalım var. Ee, onun da aşağıda linki var, lütfen ona da gidip kanalıma abone olmayı unutmayın. Onda da daha videolar atmadım ama bilgisayarım gelince atacağım arkadaşlar. Ee, benim iki tane var, bir masaüstü bir de laptop var. Laptop kötü, o yüzden onda e, video çekemiyorum. Ee, arkadaşlar e, önemli konumuza geçecek olursak arkadaşlar, artık ben mobil oyunlardan e, bir ayda beş altı tane atacağım ama e, bilgisayardan videolar daha da fazla gelecek. Minecraft, C S G O, daha da fazla şeyler gençler. Onlar daha da fazla gelecek yani. Ben bunu size söylemek istedim. Neden derseniz ya, çünkü arkadaşlar mobil oyun artık hiç yok. Canım sıkılıyor video çeki çeki. Minecraft videosu da gelebilir mobil oyunlarda. Mobile Online, Kafa Topu iki çıkınca iki gelecek. Bunlar gelecek yani. Hatta ben arkadaşlar dün Minecraft katil kim videosu çekmeye çalıştım. Ee, ama çekemedim. Benim kameramda bir sıkıntı vardı ya da kulaklıkta mı bilmiyorum. Ee, hiç sesimi falan vermiyordu. Sadece bilgisayarımın içindeki şeylerin sesini veriyordu. Dışa aktarmıyordu. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Ee, o yüzden sıkıntı oldu bayağı. Ama arkadaşlar e, yani çekmeye başlayacağım. Bir masaüstü bilgisayarım bir kurulsun. Hem No Game'e hem de G M G İsmail'e başlayacağım yani çekmeye. Ee, zaten No Game'e katil kimi çekmeye çalıştım ama olmadı. Yani o yüzden. Bu arada arkadaşlar ben yeni intro yaptım. E, bilgisayarı falan geçeceğiz diye. Hem de o intro bayağı kullan kullan canımı sıktı. Ve arkadaşlar şimdi size o introyu gösterip videoyu bitirelim.
Switch it, switch it up like.
Evet arkadaşlar, e, tabii ki de gördünüz daha demin introyu. E, oraya introyu koydum ben zaten arkadaşlar. E, inşallah güzeldir arkadaşlar. Bu arada masaüstüne hangi videolar gelsin, hangi testler gelsin, onları da açıklama kısmında görmek istiyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.